Burada Ertuğrul Gazi büstü yerine aktör Engin Altan Düzyatan'ın büstünü yapmışlardı. Burada da Rutkay Aziz'e benzeyen bir Atatürk büstü yapılması. Sadece Atatürk'e benzeyen üstündeki kalpağı, başındaki kalpağı. Tarih bir sosyal bilimdir. Tarihi bilimden değil de filmden öğrenirseniz bu hale gelir. Kültür Daire Başkanı'yla şube müdürünü görevden aldılar. Bu işi kapattıklarını zannediyorlar. Asıl suçları görevden almaları lazım. Çünkü bu görevliler bu yanlışı üst yönetime bildirdiler. Buna rağmen bu yanlışta ısrar ettiler. Yoksa bu bir belediye içindeki iktidar savaşında bir sabotaj mıdır? Ya burada bir güç devşirme hareketi var. İktidar içinde bir iktidar savaşı var. Zaten A K P bir enteresan. Bazı milletvekilleri muhalefete muhalefet etmekle uğraşıyorlar. Bazı milletvekilleri de iktidar içinde iktidar savaşı içerisindeler. Yoksa sizin bu daire başkanları, daire müdürleri yüksek faturalarınıza imza atmadıkları için bir iç operasyona mı maruz kaldılar? Bu belediye içerisinde görevleri üstü olmamasına rağmen olduklarından fazla kendine görev addedip başkanın da üstünde görev yapan bazı insanlar var. Bu belediye içerisinde ayaklar baş, başlar ayak olmuş durumdalar. Bir kere bu işleri çözmeleri lazım. Burada bu ilk de değil, on dokuz Mayıs bayramı yaşadık geçtiğimiz günlerde. A K P'nin il başkanı ile belediye başkanı bayramı kutlayan görsellerde Atatürk'e yer vermediler. Sadece kendi resimleriyle Erdoğan resmini koydular. Sanırsın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a Erdoğan çıkmıştır. Bu uygulamalardan vazgeçmeleri lazım. Dahası da bu belediye başkanı ve belediye değişmiştir. Fakat burada değişmeyen bir şey var. Numan Kurtulmuş'un ordunun üstündeki bu hegemonyası değişmemiştir ve bütün problemlerin ana kaynağı budur. Hala da burada bu geçmiş dönemden gelen çatışmalar devam etmektedir. İktidar içerisinde bir iktidar savaşı yüzünden, Bizans entrikaları yüzünden ordu sürekli Türkiye'ye rezil edilmektedir. Ordunun üstünden lütfen bu elinizi çekiniz. Ve milletin bu kadar sıkıntılı olduğu bu dönemde, bu salgın ortamında, bu ekonomik sıkıntı arasında iki üç gündür Ordu'da, Türkiye'de bu büst meselesini konuşuyor. Yani başka zamanı yok muydu bu işin?